Evet arkadaşlar, bu Angarya'ya uzun süre dönmeyeceğim. Yani bu ne kadar ciddi olduğunu açıklamak için bunu söylemek gerekiyordu. Hani belki bu kitapları falan düzenlemek için, yerleştirmek için, birilerine teslim etmek için dönebilirim ama yani I am finished with this stupid place. Yani bu şehre bir daha gelmem için fazla bir sebep kalmadı. Yani eninde sonunda bunu söylemem gerekiyordu. Tabii Türkiye'nin herhangi birine tam yerleşmiş değilim. Bir de öyle bir durum var. Yani sahillere yakın yer arıyorum genel olarak. İşte productivity, üretkenlik adına üretkenliği biraz yükseltecek. Zaten bu Ankara'dan ayrılmamızın temel sebebi bu yani. Burası gerçekten ahır gibi yani hayvan çiftliği. George Orwell takdir ediyorum. Zaten o benzetmeyi yapan kişiyi de takdir ediyorum. Kim olduğunu hatırlamıyorum da. Bu ANGARYA gerçekten bir hayvan çiftliğine benziyor. Evet. George Orwell ve o benzetmeyi yapan insana hayran kaldım. İyi günler. Have a nice day. Bye.